Bir harf öğrettikleri için kırk yıl köle olmamız gereken öğretmenler, kırk yıl köle olarak çalışsalar da durumlarını düzeltemiyorlar.
Of of çok sıkılıyorum. Bir iş icat edek. La, la la. La, lan la la deyip duruyorum. Niye gelmiyor?
Buyurun devletlüm.
Buyurun. Sanki meşrubat satıyor. Buyurun. Olur mu Allah aşkına, olur mu? Bak tiz haber salına. Derhal tebdili kıyafet edecek. Vatandaşın arasına duhul edecek. Esnafı denetleyecek.
Emredersiniz. Yedi cihanın al devletlüm. Tebdil kıyafette fayda vardır.
Devletli padişahım, müsaadeniz olursa sizi hazırlayalım.
Lan, lan, lan ne çekiyorsun? Lan büyük. Lan, lan ben kendim hazırlanırım. Bırakın. Ben kendimi hazır ederim.
Emredersiniz efendim.
Hey, hey! Elimi kaybet. Elimi...
Lan buradaymış Allah'ım.
Bilin bakalım ben kimi tanıyabildiniz mi?
Ne? Kimsin sen? Ne arıyorsun sen devletli hünkârımın sarayında? Kimdir bu adam? Atın dışarı! Nöbetçiler! Nöbetçiler!
Ulan sadrazam, tanımadın mı beni?
Ah! Padişahım! Ah ne kadar değişmişsiniz, vallahi tanıyamadım. Ananız görse o da tanımazdı. İsterseniz çağıralım ananızı.
Anamı karıştırma.
Ama o da bakar tanımaz.
Gerek yok. Tahterevanım hazır mı?
Hazır efendim, tahterevan.
Tamam, yanına bir bardak da ayran isterim. La, lala. Bu ne la?
Tahtırevan hünkârım, acaba hünkâr beğendi mi?
Ha, vezir parmağı ne der bu işe?
Sizin için pek uygundur devletlüm.
Yok efendim, limuzin bir tahterevanla halkın arasına girersem beni tiz tanırlar. Yok mudur elinizde daha düşük bir model?
Olmaz olur mu şevketlüm? Tam sizin için iki kapılı, üstü açık, hatchback bin altı yüz C C bir tahterevanımız daha var.
Uyar. Tiz o hazırlatılar.
Hazırlatılar.
Gel gel meyveye gel, ayvaya gel, gel gel.
Gel! Kaftanlıklar, cübbelikler, padişah bile buradan giyiniyor. Çüş! Ulan bu model iyi de balansı bozuk, frenleri tutmuyor.
Evet sultanım.
Lan sultan deyip de padişah olduğumu çakıldattırma.
Bana bir şarkıcı ismi söyle, anlaşılmasın. Mesela, mesela... Ha, Elvis, Elvis.
Elvis padişahım.
Ulan şimdi kelleni vurduracağım, hala padişah diyor. Tiz şu seyyara sorula. Acaba ne satıyor?
Buyur abi, ayna tarak çakı çakmak el radyosu. Ne alırsan beş sikke.
Ağzını bozma. Tiz indire süz beni.
İndirin Elvis'i.
Come on my heart, my heart, my heart. O elindeki kırmızı turp nedir satıcı?
El radyosu.
Radyo ne alaki?
Ha, bu el radyosunu ben Frank gemisinden aldım. Onlar da Tayvan'dan getiriyorlarmış. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama satılır diye bekliyorum.
Satıcı senin adın nedir?
Taner efendim, ama bu pazarda seyyar Taner derler bana.
Peki esas mesleğin bu mudur?
Yok abi, ben aslında medresede muallimim ama imparatorluğun verdiği maaş yetmiyor, o yüzden ek iş yapıyorum.
Ne? Yani kıymetli ilim irfan sahibi bir muallimimiz sokaklarda satıcılık mı yapıyor?
Hii, padişahım siz ha?
Tiz bana tedrisat müdürü çağrıla ve kendisi Fizan'a sürüle. Nasıl olur da Memaliki Osmaniye'nin böyle değerli bir muallimi sokaklarda seyyar satıcı pozisyonuna düşürülür?
Emredersiniz Haşmetlüm.
Bundan sonra Osmanlı'da bütün muallimler el üstü tutular. Sen de okuluna git, ilim irfan öğret. Bu arkadaşın maaşına da zam et. Hadi biz de sarayımıza gidelim Lala.
Elvis pazarı terk ediyor.
Come on, my heart, my heart, my heart, my heart, my heart, my heart.
Bir şiiri incelerken hece ölçüsü de çok önemlidir. Özellikle divan edebiyatında.
Hocam,
Buyurun müfettiş bey.
görevinize son verildi. Bakanlık ek bir işte çalıştığınızı tespit etmiş. Biliyorsunuz devlet memurları başka işlerde çalışamazlar.
Nasıl yani?
Yanisi sağlıklı bir eğitim ve ülkenin ileri gitmesi için görevden alındınız.
İleri gitmek mi? Bizleri üç kuruşa muhtaç ederek yaşatanların kafaları geride kaldıkça bizlerin ilerlemesi biraz zor. Ama iş bende bitiyorsa siz beni kovmayın. Ben istifa ediyorum.